Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere okuduğunuzu anlamanın beş metodundan bahsedeceğim. Hem de sadece üç dakikada. Hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. <laughs> Başlamadan önce sizlere hızlı bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki artık Twitch kanalımız aktif. Birkaç güne sizlerle çok efsane, çok eğlenceli yayınlar yapacağız. Birlikte kitap okuruz, TEDx videoları izleriz, motivasyon videolarına bakarız. Bize iyi gelecek, bize bir şeyler katabilecek videoları izleriz. Hatta yorumlarız. Bu yüzden sizleri hemen Twitch kanalıma da davet ediyorum. Beni orada da takip ederseniz çok mutlu olurum. Belki de siz bu videoyu izlerken çoktan başlamışızdır yayınlara.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Pek çok kitap okurunun, kitap okumaya yeni başlayan insanların ortak bir problemi. Okuyorum ama anlamıyorum, okuyorum okuyorum ama aklımda hiçbir şey kalmıyor. Mesela elime bir tane kitap alıyorum, açıyorum sayfalarını, okumaya başlıyorum. Bir sayfa geçti, iki sayfa geçti, üç sayfa geçti, dördüncü sayfa geçti. Hatta bir bakmışım onuncu sayfaya gelmişim ama okuduğumdan hiçbir şey anlamamışım. Sanki okuyan kişi bir başkası. Düşünüyorum geçmiş sayfalarda ne oldu diye, hangi olaylar oldu diye aklımda hiçbir şey yok. Sadece göz kaslarım çalışmış, gözüm sayfalar arasına gidip gelmiş, gidip gelmiş. Ya da herhangi bir sayfayı okurken bile sayfa sonuna geldiğimde o sayfayla alakalı hiçbir şey hatırlamadığımı fark ediyorum. İşte bu ve bunun gibi okuduğunuzu anlamakla, daha doğrusu okuduğunuzu anlamamakla alakalı sorunlarınıza kendimden yola çıkarak keşfettiğim, ben de işe yarayan beş çözümden şimdi sizlere bahsedeceğim. Beşinci olarak arkada hafif bir müzik açmak. Aşırı sessizlik iyi değildir. Biliyorum ki pek çoğumuz günlük hayatında, işinde, okulunda ya da sosyal hayatında pek çok sorunla karşılaşıyor ve bu sorunlar kafanızı sürekli yer ediyor, dönüp duruyor. Ya keşke bugün şunu söyleseydim, şu işi keşke böyle yapsaydım ya da arkadaşıma neden bugün böyle davrandım diye kafanızı soru işaretleri, sorular, problemler dönüp dolaşıyor ve bu sorunlarla, bu düşünceler arasında kitaba odaklanmanız çok zor bir hal alıyor ve tamamen sessiz kaldığınız anlarda kitaba odaklanmaya çalıştıkça beyninizi duymaya başlıyorsunuz. Özellikle de iç sesinizi. Sizi sürekli başka düşüncelere yönlendiriyor. İşte bunun üstesinden ben nasıl geliyorum? Arka plana hafif, klasik, sözsüz bir müzik açıyorum ve biraz da ona odaklanıyorum. O arkada çalan müziğe. Bu sayede çoğu zaman kafamın içindeki o sessizce konuşan fısıltıları duymuyor, müziğe odaklanmış oluyorum ve müzik sayesinde de artık kitaba odaklanmış bir halde buluyorum kendimi. Dördüncü olarak kendinize kaliteli bir okuma anı yaratın. Her zaman okuduğunuz kitaba saygı gösterirseniz beyniniz bilinçaltınızda okuma eyleminize saygı gösterecek ve sizi okumaktan caydırmaktan vazgeçecek. Peki bu anı nasıl oluşturacağız? Kahvenizi demleyin. Şöyle güzel sıcak bir kahve. Sessiz bir müzik açın. Hafif böyle kitap okunabilecek bir ışığın altına oturun. Bendeki şu ışık gibi. Rahatça oturun sandalyenize veya koltuğunuza. Yanınıza da bir tane kalem alın. Okuduğunuz yerlerin, sizde etkisi olan yerlerin altına çizebilmek için. Sonra kendinizi o ana bırakın. Çünkü kendinize uğraşarak kaliteli bir an yarattığınız için o an okuduğunuz kitaplardan normal zamanlarda okuduğunuz kitaplara göre çok çok daha fazla verim alacaksınız. Şimdi size bu kaliteli kitap okuma anımdan bir kesit sunacağım.
Üçüncü olarak okurken satır aralarındaki renklere ve detaylara odaklanın. Bunu bir örnekle açıklayacağım şimdi size. Olanı biteni anlayıncaya dek göze bakmamak için masanın kenarında oturdum. Ama beyazlar giymiş bir kadın geldi ve adını bilip bilmediğimi sordu. Bluzuna tutturulmuş küçük ismi okuyup söyledim. Oradan okuduğumu görmeyince şaşırdı, aceleyle yürüyüp gitti. İşte bunun gibi beyaz tişört, küçük yaka kartı, isim gibi ince ince detayları daha dikkatli okursanız ve o detayları kafanızda canlandırmaya çalışırsanız emin olun okuduğunuz sayfanın sonuna geldiğinizde sayfa kafanızda daha kalıcı olacak. İkinci olarak her ne kadar okuduğunu anlamadığını düşünüyorsan da, her ne kadar sayfanın sonuna geldiğine sanki bir başkasının okuduğunu düşünüyorsan da yine de devam et, pes etme. Baktın bu tarz taktikleri uyguladın, bir çözüm üretmedi. Sürekli kafanda dönüp dolaşan başka düşünceler var. Sürekli okuduğun her kitaptan sonra kitaptan hiçbir şey anlamadığını düşünüyorsun ama emin olun bir gün üçüncü veya beşinci kitaptan sonra artık kafanızda bir parça daha fazla şeylerin kaldığını hissedeceksiniz ve hiç olmadık yerlerde, olmayan zamanlarda geçmişte okuduğunuz ama hatırlamadığınızı düşündüğünüz kitaplardan yararlandığınızı fark edeceksiniz. Bırakın gözünüz o okuma eylemini yapsın. Bırakın gözünüz satır aralarında kayıp gitsin. Bir yerden sonra beyniniz ve bilinçaltınızda size itaat etmek zorunda kalacak, gözünüzün yönlendirdiği yerlere kazıyacak aklınıza. Birinci ve son olarak ise sesli okumanızı tavsiye edeceğim. Tabii ki kitabın tamamını değil. Bir kitaba başladığınızda ilk on dakika, ilk sayfaları sesli okumak ya da her okuma eyleminizin başlangıcında sadece beş altı dakika sesli okuma yapmak hem okumanızı hem konuşmanızı hem de diksiyonunuzu geliştirir. Ve bunu okuduğunuzu anlamadığınızı düşündüğünüz zamanlarda uygulayabilirsiniz. Özellikle sayfa başlarında sadece ilk paragraflarda bile sesli okuma yaparak sesinize odaklanıp ağzınızdan çıkan kelimeleri sanki kitapla konuşuyormuş gibi, birisine bir şey anlatıyormuş gibi ya da tiyatro oyunu izliyormuş gibi seslendirirseniz kafanızı daha iyi canlanacaktır ve emin olun okuduğunuzu çok daha iyi anlayacaksınız. Zaten sadece ilk kısımları sesli okumanız yeterli olacaktır. Sayfanın son kısımlarına gelene kadar beyniniz o sayfayı çok daha iyi anlayacaktır. Çünkü bir nevi sesinizle beyninize uyarı verdiniz. Bak ben buradayım, kitap okuyorum. Bak sesle de seni uyarıyorum. Sadece göz yetmiyor, dokunmak yetmiyor, hissetmek yetmiyor. Bak sesimle de sana söylüyorum ki anla, <laughs> oku. <laughs> Şimdi ise son olarak size bonus bir önerim olacak. Okuduğunuzdan hiçbir şey anlamadığınızı düşündüğünüz kitaplar var ya, belki de aslında o kitaplar henüz size göre değildir. Belki de size biraz ağır gelmiştir. Böyle zamanlarda bence o kitabı bir kapatıp kenara kaldırın ve kendinize daha akıcı, daha kolay okunabilir ve daha sürükleyici kitaplar seçin. Ve bu kitapları zaten ben size sıklıkla önermeye çalışıyorum. Özellikle kitap okumaya yeni başlayanlara, kitap okuma isteğini bir anlığına da olsa kaybedenlere, tekrar kitap okumaya çalışanlara, kitapların gerçekten çok güzel bir şey olduğunu bilip ama bir türlü kitap okumayanlara yönelik pek çok videom mevcut ve bu videolarımda sizlere her zaman daha kolay okunabilir, akıcı, sürükleyici, keyifli kitaplar öneriyorum ve bunları da gerçekten kendimden yola çıkarak yapıyorum. Çünkü ben bile bazen son üç senedir gerçekten çok kitap okumama rağmen ara ara kitap okumaktan uzaklaşabiliyor. Hatta bazen okuduğum kitapları boşa okuduğumu hissedebiliyorum.
Hiçbir şey anlamadığım zamanlar oluyor. İşte bu gibi zamanlarda elimdeki kitabı bir kenara bırakıp bana daha iyi gelebilecek, daha akıcı olduğunu düşündüğüm kitapları okuyorum ve daha sonrasında zaten bu kitapları sizlere hemen öneriyorum YouTube videolarımda. Daha ne yapayım ya? <laughs> Okumanız için, daha fazla kitap okumanız için ve kitapları sevmeniz için daha ne yapayım? <laughs> Ha bu arada sürükleyici ve akıcı, kolay okunabilir kitaplardan bahsetmişken şu kitaplardan uzak durun ya. Böyle kapağı cafcaflı, renkli renkli hazırlanmış ciltler ciltler boyunca. Sanırım bazıları anladı hangi kitaplardan bahsettiğimi. Maalesef şu anda size örnek olarak elimde gösterebileceğim bir kitap yok. Çünkü o tarz kitapların hiçbiri kitaplığında bulunmuyor. Pek bir edebi değeri olmayan, sadece popüler amaçla yazılmış, para kazanma amacıyla, ışıltılı, parıltılı, renkli kapaklarıyla sadece satılması amacıyla pek çok kitapçılarda yer alan o kitaplardan uzak durun arkadaşlar. Hiç gerek yok. Onun yerine Nietzsche okuyun, Irvin Yalom okuyun, Paulo Coelho okuyun ve Milan Kundera okuyun. Arkadaşlar fark ettim ki video süremiz bayağı uzamış. Oysa ki ben size videonun en başına dedim ki sadece üç dakikada <laughs> anlatacaktım bunları. O yüzden zilimiz buradaydı. Lütfen beni bağışlayın. Videomun böyle uzun süreceğini düşünememiştim. Videomun öncesine bir metin hazırlamış olmama rağmen kamera karşısına geçtiğimde anlatacak o kadar çok şey geldi ki aklıma kitap okumakla alakalı. Ne yazık ki konu kitaplar olunca kendimi durduramıyor ve susturamıyorum. Konuştukça konuşuyorum. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın ki hem onlar yararlansın hem de biz kitap okumayı sevmeye çalışan, kitap okuyan daha büyük bir topluluk olalım. Daha da çok kişiye ulaşalım. Bu arada <laughs> yorum yaptığınız için, videomu beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum sizlere buralardan. O halde bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.